Kardeş, biz kader mahkumuyuz. Burası Metris Mapushanesi. Ben agresif futbol oynamaktan yedi yıl yedim. Sahalarda on beş tane leşim var. Bana ayak kıran ejderha derler. Sağ olsunlar, koğuşumun da ağasıyımdır. Çocuklar dedi ki, abi gel bir futbol oynayalım. Ne zamandır oynamıyoruz, ayaklarımızın pasını açalım. Eyvallah dedim ben de. Geldim oturdum. Metris futbol. Futbol Metris'te böyle oynanır. Şimdi ben başkasının takımıyla oynamam. Kendi takımımı yaparım arkadaş. İşte görüyorsunuz mapushane damlarında adamlar ne hale geliyor. Cılız mı cılız, yemek vermemişler. Kafalar tıraşlı. Böyle insanlık dışı şekilde futbol oynuyoruz sevgili arkadaşlarım, canlarım, kardeşlerim. Kader mahkumu olmak böyle. Mateus bizim koğuşta çaycı. Kardeşi, ona da Mateus ismini vermişler. O da çaycı. Bir Mateus daha var, o da çaycı. Bizim koğuşta üç tane çaycı var. Çaycıları çok seviyoruz çünkü. Üstümüze başımıza da doğru dürüst bir şey vermiyorlar. İşte böyle abuk subuk bir forma yaptırın dedim. Bak kaç kere hapishane yönetimine dedim ki bu ne lan? Bu ne oğlum? Erkek adam, mapushane damlarındaki adam bunu giyer mi lan? Giyer mi? Allah belanızı vermesin sizin. Ne hale getirdiniz lan delikanlı adamları? Bak şortlara bak şortlara. Sanırsın sıçmaya gidiyoruz. Bu ne oğlum? Futbol oynayacağız. Futbol. Futbol oynayacağız. Ha şöyle adam ol. Aksesör yok. Bizde yoktur ki öyle papuç falan. Biz delikanlı adamız. Zenci zaten bizim koğuşta bulunmaz. Bu da fazla rengi solmuş. Bunun da ne olduğu belli değil. Bak bu Amerika'dan geldi bizim arkadaş. O yüzden böyle nazi kılıklı. Ama onu da hiç sevmeyiz. Yine en güzeli bu olmuş galiba. Türk yok mu lan aranızda? He? Yok mu pala bıyıklı bir adam lan? Yok mu? Armut kafalı seni. Hadi sen ol bari. Hadi sen ol bari de aynı adam la bu. Şu olsun bari. Tamam. Mateus Alvarez tabii ki oynamayacak takımda. Üç tane Mateus Alvarez'le olmaz. Bir tanesinin ismini değiştireceğiz. Last name. Bir dakika kardeş, şu tarafa geç. Ya ne biçim adamsın sen ya. İsim değiştiremiyorsun. Ejderha. Büyük yaz.
Ejderha. Böyle biline. Ejderha last name. Ejderha kafa kıran. I da yapmıyorlar. I da yapmıyorlar. Kıran ne oğlum? Kafa kıran olduk ya. Rezalet ya. Bunca yıllık koğuş ağasıyım. Böyle rezalet görmedim ya. Böyle rezalet görmedim ya. Geç. Ejderha kafa kıran. E ne oldu şimdi? Ha? Yani kontrolörle oynamadık diye birden kontrolör geçti falan. Tamam neyse. Ejderha kafa kıran. Aynen. Play diyoruz. Lokal. Lokal. Bizim mapushanede lokaldir. Biz de başka mapushanelerle, başka koğuşlarla biz fazla istişare etmeyiz. Biz kendi aramızda yaparız bu işler. Bizim koğuşumuz başka koğuşa benzemez ona göre. Ha. Tamam. Geç. İngiliz sevmeyiz bir kere. Brezil olabilir. Kanada başbakanları çiçek gibi çocuk ama geç. Bunlar kim bilmiyorum zaten. Fransızlar da sevmeyiz. Almanları hiç sevmeyiz. Portekizler, Portekiz Portekiz'e karşı olmaz. İspanya, Amerika, my team. My team tabii ki. Tabii ki my team. Rio. Rio'da ben Rio Arena'da çok yattım. Bizim Metris gibidir orası da. Bilirim. O yüzden olabilir. Rio olabilir. Buyurun. beş dakika üç atan kazanır. Mapushanede öyle dışarıya çok çıkamıyoruz. O yüzden uzun uzun doksan dakika oynamak mümkün değil. üç dakika üç gol yeter. Haydi bakalım. Ejderha mı bu? Kim? My team? Anam. Oğlum o ne lan? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Settings diyelim. Kamera bir kere öyle olmaz. Ha, kamera bu iyi. Hop yakala oğlum, yakala, yakala bak. Bacağını kırarım o top. Oğlum oradan şut mu atılır lan? He? Şut mu atılır oğlum oradan? Al, aa bak işte böyle hop. Ah. Oğlum ben sana çay vermeyeceğim bak. Akşam senin çekeceğin var. Sorarsın Ejderha abi biz de çay içsek dersin, yok sana çay may. Yakala lan. Aferin oğlum. Oğlum sizin yatacak yeriniz yok lan. Yatacak yeriniz yok. Rezil ettiniz lan bizi. Rezil ettiniz daha birin dakika bir gol bir be. Rezil herifler. Rezil herifler. Utanmadınız da koskoca ağınıza. Lan havalandırma top. Havalandırma topu. Bacak kırarım ha. Gel buraya. Heh. Şuraya ver. Oğlum havalandırma lan topu. Çocuklar bakın. Sevdiğim canciğer oldum elemanlarsınız. Hepiniz kader... Baba hareket çekiyor bile şerefsiz. Hepiniz kader mahkumusunuz dedik ama o kadar da değil yani. Tamam mı? Kendinize gelin.
Yedirmem ulan sizi. Bak. Hangi elinle çeldin lan sen onu? Şerefsiz. Hadi. Geliyor bak. Oo hocam. Yani kardeş. Olmadı. Olmadı bu hareketler. Ulan adam mısınız da? Çekilin la, ben gideceğim. Çekilin. Çekil. Çekil la. Aferin işte böyle koğuşası geliyor. Hop. Olmadı. Olmadı. Tutturamadık topu. Allah işte budur ya. Gebayım. Oo. Lan! Öldü lan adam, öldü. Öldü oğlum adam. Adamı öldürdünüz lan. Hadi artık be. İşte bu. İşte bu. Kafanı da onunla beraber, topla beraber götürmediğime dua et. Sen kimsin lan? Kimsin oğlum? Koğuş ağasını bak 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 hareketlere bak. Hareketlere bak. Öyle, öyle yaparsan öyle sağdan soldan böyle yaparlar adamı. Neyse. Buyur geç bakalım canım. Geç. Met Baba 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 hareketler öyle ama işte işe yaramıyor. Güzel koçum benim, işe yaramıyor işe. Dur. O adamın kellesini alırım ben ya. Yürü. Depar. Depar. Lan siz de girin lan. Ayağa gir ayağa. Ayağa. Kır oğlum ayağı. Kır lan Allah. Kır ayağı. Ayaklar kırılsın lan. Lan oğlum bak ayaklar kırılsındır. Sakın yeme onu. Sakın yeme. Oo, sakın yeme. Sakın yeme. Sakın yeme ulan. Lan oradan gol mü yenir be? Bak şerefsizin dansa bak dansa. Zaten kırmızı çorap mı giymiş ne giymiş. Zebra bacağı gibi bacak var Allah. Yazıklar olsun. Oğlum. Bizim koç. Lan. Hop. O kadar da değil. O kadar da değil. Oğlum onu yersen öldürürüm bak. Bak ölürsün lan. Ölürsün ona göre. Hadi oğlum. Oğlum topu tut. Ha? Hadi bakayım. Ama bu faullerin çıkar akşama onların. Acısını çıkarırım ben. Onu söyleyeyim ben. Onun acısını çıkarırım yalnız. Ben söyleyeyim. Ulan. Hadi oğlum. Oh. Hareketler, hareketler. Aa, yemezler oğlum, yemezler. Çekil lan. Sen.
Tabi bazen böyle böyle kazalar olabiliyor. Aramızda yine de biz dostuz tabi. Çünkü hiçbirini şişlemeyeceğim. Hiç korkmayın. Hiçbirini şişlemeyeceğim. Başlarına yalnız duşta bir şey gelebilir. Başlarına duşta bir şey gelebilir. Kimsiniz la siz koğuş ağasına üç tane atıyorsunuz? He? He? Brezilya olalım bu sefer. Bayağı Rio'dayız madem. Kimsiniz lan? Oğlum şiş, şişleyek mi yani? Ne yapak yani? Ha? Duşta sabunu yere düşürdüğünüzde helvete mi girek? Ne yapak yani? Ha oğlum yani illa bunları mı istiyorsunuz? Bak oğlum bak atma bak. Oğlum canına susadıysan atma bak. Canına susadıysan atma. Yani biz burada pozitif futbol için her türlü şey yapıyoruz ama yok arkadaş. Bunlar illa istiyorlar ki Ejderha Baba bizi şişle. Adamların derdi o. Çekil lan. La çekil. Ha, koğuş ağası geliyor dedim. Aferin la, çekil lan. İşte bu. Saygı budur. Sevgi budur arkadaşlar işte. Hem saygı hem sevgi olacak bir koğuşta şişlenmemek için. Bir de şunun bacağını bir kırsam valla o kadar güzel olacak ki. Oh. Oh. Oğlum futbol diyoruz la, futbol. Karpuz atmaya benzemez lan. Benzemez karpuz atmaya. Kadar kurbanı izledik ama futboldan da anlarız. Hop. Senin yaptığın da şerefsizlik değilse nedir yani? Ha? İşte bu kadar ya. Bak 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 gole bak gole bak gole bak gole bak gole bak gole bak. Hoppa! <laughs> Evet kardeşler. Metris'te futbol böyle olabilir kardeşler. Hepiniz sağlıcakla kalın. Öpüyorum. Ejderha Baba gider.